Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin? Bak yapma savcı.
Baban hukukçu mu? Öyle mi demiştin?
Doğru, evet yani. Yargı dağıtır. Sol ön. Sol, solum benden taraf. Sol ön yapacaksın.
Ya tamam bir kes.
Ya kim olduğunu zannediyorsun lan?
Görüşmemek üzere.
Bil mukabele. İndir! İndir lan silahları! Tepemin tasını attırmayın lan benim! İndir lan! Sen benim için üzülme. Kıyamam.
Geri zekalı.
Lan hediye ağacı yapmışlar be.
Yollara!
Bu ne ya? Hem vuruluyoruz hem itilip kakılıyoruz, bu ne? Şşş. Senin ne işin var lan burada? Lan mı? Bir müsaade et aslan yavrusu, ne yapıyorsun ya, bir yavaşla. Allah Allah, bir, bir sakin ol, bir Allah'ın denizi yani. Ayağımı sokuyorum ya.
Onu.
Denize soktum ayağımı.
Denize soktun ayağını, ayağını.
İyi o zaman, hayırlı uğurlu olsun. Yolculuğumuz üç buçuk saat. İyi yolculuklar efendim. Ya çok meraklıydım size. Ben çok meraklıydım size.
Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Allah seni ya. Ver şu telefonu.
Ya savcı.
Ya başlayacağım savcına, ver şu telefonu.
Altay.
Efendim?
Beni görmedin.
Kimi?
Sen var ya zehirsin. Her şeyin suçlusu kabahatlisi ben miyim? Akgün Gökalp Taşkın her şeyin suçlusu kabahatlisi mi ya?
Herhangi bir cümle içinde adın geçsin. Adın geçsin. Bak seni yakarım. Seni yakarım. Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da kahve? Güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Devletin savcısına mukavemet gösteriyorsunuz. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı? Buraya gel. Baba! Gel buraya. Gel. Baba! Ulan senin adamlığın delikanlılığın bu mu lan? Ha? Ne yaptın lan? Ne yaptın? Savcı Selim Kara.
Sayın savcım, bir yanlış anlaşılma olacak.
Sok ulan o kimliği cebine. Şöyle yapıyoruz. Seninle mi uğraşacağım lan? Soytarı. Çık dışarı. Çık. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Terbiyesiz herif.
Ya savcı.